Baba!
Baba deme bana, ben seni evlatlıktan sildim.
Bunca yıl sonra hala bağışlamayacak mısınız beni?
Senin gibi bir oğlum olduğu için utanıyorum.
Diva lakabıyla tanınan Türk sanat müziğinin efsane ismi Bülent Ersoy. Söylediği her sözle, attığı her adımla, giydiği kıyafet ve takılarıyla gündeme damgasını vuran, her daim adından söz ettiren bir isim o. Türkiye'de pek çok ilke imza attı, tabuların yıkılmasında büyük rol oynadı ve bir devrim gerçekleştirerek cinsiyet değiştirme ameliyatı oldu. Şarkı söylemesi yasaklandı, kurşunlanarak böbreğini kaybetti, cezaevine girdi, yetmedi yıllarca ülke özlemi çekti. İşte Bülent Erkoç'un Bülent Ersoy olma ve Türkiye'nin yaşayan en efsane isimlerinden birine dönüşme hikayesi.
Bülent Bey, ruhsal bir bunalım geçirmektesiniz. Bu bunalımın sebeplerini araştırmamız lazım.
9 Haziran 1952 tarihinde Malatya'da dünyaya geldi. 1960 yılına kadar Malatya'da yaşamış. Daha sonra ailesiyle birlikte İstanbul'a göç etmiştir. Malatya'da doğmasına rağmen Türkçesi ve adabıyla kendisi tam bir eski İstanbullulardan. Aslen Bursalı olan babası Fikret Koç banka müdürüydü. Annesi Naciye Poyraz'sa aslen Trabzonluydu ve eşiyle aynı bankada çalışıyordu. Bülent küçüklüğünde çok saygılı ve terbiyeli bir çocuk olmuş. Bir yaramazlık yaptığında ailemi üzdüm mü diye üzülür, daha uslu olmaya çalışırmış. Öğrencilik yıllarında o kadar çalışkan biri olmuş ki arkadaşları ona inek lakabı takmışlar. Hocaları ise ona ayaklı kütüphane diyorlardı. Aile mesleğini devam ettirerek bankacı olması için Kadıköy Ticaret Lisesi'nde öğrenimini devam ettirmiş. Liseyi bitirince ise yeteneği ve sesi sayesinde kendisini İstanbul Belediyesi Konservatuvarı'nda bulmuştur. Çok küçük yaşlardan itibaren müzikle ilgilenmeye başlayan Bülent Erkoç, Rıdvan Aytan, Melahat Pars gibi üstadlardan ve belediye konservatuvarı hocalarından özel dersler aldı. Konservatuvarı başarıyla bitiren yetenekli sanatçı, aldığı akademik terbiye vasıtasıyla kendini bir hayli geliştirdi.
Yıl 1970. Üsküdar Fıstık Ağacı'nda dönemin ilk aile gazinolarından birisi olan Özlem Aile Gazinosu'nda sahneye çıkarak ilk deneyimini yaşadığında henüz 18 yaşındaydı genç yetenek. Daha sonra Fikret Torun'un Sunar Konser Bürosu olarak düzenlediği ses yarışmasına katılarak birincilik kazandı. Yarışmadan iyi bir para ödülüyle ayrılan Bülent Erkoç, gelen teklifle 3 ay kadar bu gazinoda as solist olarak çalışmıştır. Kusursuz ses kalitesiyle ünü günden güne artan genç müzisyenin 1971 yılında Saner Plak'tan çıkan 45'lik plağı ilk albüm çalışması oldu. Bu albümle müzik dünyasına bomba gibi düştü ve büyük gazinolardan teklifler yağmaya başladı. Sanat hayatında yükselişe geçmesine rağmen Bülent'in günlük hayatta pek arkadaşı yoktu. Boş vakitlerinde genelde evinde oturur kitap okurdu. İnancı çok kuvvetli olan Ersoy, ailesinde oruç tutan yokken bile eksiksiz oruç tutar. Sürekli besmele çeker, her işe ilk sağ ayağını atarak başlar, camiye gider, namazlarını aksatmadan kılardı. Bir röportajında hatta içkiliyken bile namazlarını aksatmadığını söylemiş ve eklemiştir. Çünkü bilirim, Allah şekilci değildir. Camiden çıktığı günlerden birinde ise iki kişi yanına yaklaşmış. Gazinocular Kralı Fahrettin Aslan onu çağırıyormuş. O gün gazinoya gitti. Gazinoda Müjdat Gezen de vardı. Gezen, "Erkoç soyadı sana yakışmıyor, Ersoy olsun" dedi. Böylelikle sanatçının gerçek soy ismi olan Erkoç, Müjdat Gezen tarafından Ersoy olarak değiştirildi. Bununla da genç sanatçı 1974 yılında büyük sahneye ilk adımını Maxim Gazinosu'nda attı. Sesi ve efendiliğiyle Türk halkının gönlünde taht kurdu. Popla arabesk müziğin piyasayı esir aldığı bir dönemde Türk müziğini yeniden şahlandırdı. 1976 tarihinde Fahrettin Aslan'ın aracılığıyla ilk filmi Sıralardaki Heyecan'da Gülşen Bubikoğlu ile birlikte başrolde oynadı. Fahrettin Aslan'a göre bu film sayesinde Bülent Ersoy'u tüm Türkiye tanıyacaktı. Öyle de oldu. Ersoy'u dinlemek için ülkenin dört bir yanından insanlar Maxim Gazinosu'na akın etti.
İlk filmindeki disiplini, yeteneğiyle çok beğenilen Ersoy, hız kesmeden Ölmeyen Şarkı isimli ikinci filminde rol aldı. Filmde Gülşen Bubikoğlu'nun sevgilisi, yani erkek olarak yer almıştır. Fatma Girik ise annesini canlandırıyordu. Bu film o dönem büyük ses getirmiştir. Öyle ki hangi sinemada gösterime girdiyse afişten inmiyordu. Olağanüstü bir yorumcu olarak görülen ve 1970'li yıllarda Türk müziğine yeni soluk getiren Bülent Ersoy'un Baharı Bekleyen Kumrular gibi Dert Çekmeye Gidiyorum parçaları hala en beğenilen eserlerindendir. Genç yaşta şöhreti yakalayan biri için onu hazmetmek o kadar da kolay değildi. Hal böyle olunca bazı hatalar yapmaya başladı. Özellikle hemcinsleriyle başlattığı aşkları, onlarla yaptığı kavgalar basına yansıyor. Ayrıca gazetecilere karşı olumsuz tutum ve davranışları magazin camiasının tepkisine neden oluyordu. Bülent Ersoy'la ilgili bir diğer merak edilen konu da askerlik yapıp yapmaması ile ilgili olmuştur hep. Yetenekli sanatçı 1976 yılında Gölcük'te Bahriyeli olarak askerliğini yapmıştır. 1970'li yılların sonlarındaysa o dönemin siyasi çatışma ortamında feminen tavırlarıyla ön plana çıktığı ve devrimin ayak sesleri 1980'li yıllarda geldi. Ses sanatçılığının yanı sıra pek çok filmde başrolde oynayan ve Yeşilçam'a da ayrıca damgasını vuran Bülent Ersoy, 1980 yılının Ağustos ayında 12 Eylül'ün hemen öncesinde sahne aldığı İzmir Fuarı'nda izleyicinin tezahüratları eşliğinde göğüslerini açtı. Bunun üzerine hakkında soruşturma açıldı ve bir hakime hakaret etmesinin ardından tutuklanarak cezaevine konuldu. 45 gün hapis cezası aldı. Yıllarca sağlıklı bir erkek olarak tanınan ancak o bedende adeta hapis hayatı yaşayan Bülent Ersoy'un yasaklı dönemleri de tam olarak bu zamanda başladı. 12 Eylül darbesi sonrası Haziran 1981'de sahne yasağı aldı. Ve yıl 1981 Nisan ayı. Cezaevinden yeni çıkan Bülent Ersoy 29 yıl sonra muradına erdi.
Doktor bey, ne olur beni bu bunalımdan kurtarın. Neyim ben? Kadın mıyım, erkek miyim, neyim?
Sakin olun.
Bir devrim gerçekleştirdi ve ikinci doğum günü olarak da anılan 14 Nisan tarihinde Londra'da cinsiyet değiştirme ameliyatıyla kadın oldu.
Ancak Türkiye o yıllarda cinsiyet değişikliğini tanımıyordu. 1983'te hukuken erkek olduğuna ve gazinolarda ancak erkek kıyafetiyle sahne alabileceğine karar verildi. Ve böylelikle Ersoy en kötü dönemlerinden birini yaşadı. Bir dizi acı verici fiziksel muayeneden geçti, cinsiyet değiştirmesinin ardındaki motivasyonunun sebebi araştırıldı. O yıl madem ki ben pisliyim, ölmeliyim diyerek canına kıymak bile istedi. Ardındansa ülkeyi terk etti. Kariyerine Almanya'da devam ederken bir taraftan da Türk filmlerinde rol aldı. 1970'li yıllarda erkek olarak yer aldığı Beyaz Perde, 1980'li yıllarda kurtarıcısı oldu. Yasaklar nedeniyle sahne alamayan Ersoy, geçinmek için sinemayı kullandı. Ve Beddua ile başladığı serüveninde pek çok filme imzasını attı. Yasaklı olduğu ve sürgün hayatı yaşadığı bu yıllarda Türkiye'de adeta ününe ün kattı. O dönemde kendisine Almanya ve Fransa'dan vatandaşlık teklif edildi. Bir röportajında belki kabul etseydim dünya çapında bir ses olurdum diyor. Vatanseverliği buna izin vermemiş. Yurt dışında onlarca konser veren Diva, dünyaca ünlü yıldızların sahne aldığı yerlerde çıktı. 1980 yılında London Palladium'da ve 1983 yılında Madison Square Garden'da sahne alan ilk Türk sanatçısı oldu. Ve Turgut Özal'la gelen pembe nüfus kağıdı. 1988 yılında dönemin başkanı Turgut Özal öncülüğünde cinsiyet değiştirmeye izin veren kanun çıkarıldı ve Bülent Ersoy resmen kadın oldu. Bu onun için elbette çok önemliydi. Yasaklarla ve acılarla geçen hapsolduğu bedenden kurtulmasına rağmen hukuki olarak hala erkek olarak görüldüğü yılların ardından sonunda çok istediği pembe nüfus kağıdına kavuştu. 8 yıl süren sahne yasağının ardından çok sevdiği vatan toprağına geri döndü. Bülent Ersoy olmanın avantajlarını da dezavantajlarını da sonuna kadar yaşadı o. Sahnelere geri döndü. Kötü günler geride kaldı derken sanatçının başına talihsiz bir olay geldi. 1989 yılında Adana'da verdiği bir konser sırasında bir seyirciden gelen Çırpınırdı Karadeniz adlı isteği okumadığı için Hacıtepe isimli kişi tarafından kurşunlanarak bir böbreğini kaybetti. 14 yıl hapis cezası alan Hacıtepe, hayranı olduğu Bülent Ersoy'un iki kez isteğini geri çevirdiği için arkadaşlarının yanında mahcup olduğunu belirtmişti.
Hastanede zor günler geçiren başarılı sanatçının dönüşü muhteşem oldu. 1990'lı yıllara bomba gibi düştü ve satış rekorları kıran albümleriyle ilklere imza attı. 1995 tarihini taşıyan Benim Dünya Güzellerim ilk çıkan albümü oldu. Aynı yıl Alaturka 95 adında bir albüm daha yaparak klasik Türk musikisine hizmetini de eksik etmedi. Bülent Ersoy bir sonraki çalışmasını 1997 yılında yayınladı. Maazallah ismini taşıyan albüm piyasaya sürülmeden dahi yüksek siparişler aldı ve büyük yankı uyandırdı. Şarkılarına çektiği video kliplerle de herkesin ilgisini üzerine çekmeyi başardı. Muazzam sesi Japonya'daki ses laboratuvarlarında yapılan testlerde %100 kusursuz bulundu ve Uluslararası Montu Merit Müzik Doktoru unvanını aldı. Sahneler, sinema filmlerinin yanı sıra dönemin rüzgarına kapılarak kendi şov programında sunmaya başlayan sanatçı halkın ablası olarak anılır oldu. 2000'li yıllarda ise bambaşka bir fenomen olacak işe imza atarak ses yarışmalarında jüri üyeliğine başladı. Albüm çalışmalarına da son hız devam eden Ersoy, 2002 yılında Canımsın, 2011 yılında ise Aşktan Sabıkalı albümlerini müzikseverlerin beğenisine sundu. Aşktan Sabıkalı albümünde Tarkan imzalı Bir Ben Bir Allah Biliyor parçasını Tarkan ile birlikte seslendirerek hayranlarına sürpriz yaptı. 2017 yılında uzun bir aradan sonra Dünya Güzellerim isimli bir program için Safiye Soyman, Banu Alkan ve Burcu Esmersoy'un bulunduğu bir ekiple Hindistan'a gitti. Bu programda da yaptığı açıklamalar ve konuşmalarıyla dikkatleri üzerine çekti. En son ekran önünde bulunmasıysa 2018 yılında Kanal D'de yayınlanan Popstar yarışması oldu. Bu yarışmada bir bölüm eski eşi Armağan Uzun'un sahnede önünde şarkı söylemesi büyük yankı uyandırmıştı. Ersoy'un özel hayatıyla ilgili tüm bilinmeyenleri ise bir sonraki videomuzda anlatacağız. Kendisini Müslüman, milliyetçi ve yüksek sınıftan bir kadın olarak tanımlayan Bülent Ersoy, Türkiye'de en çok taklidi yapılan isimlerden biridir.
Diva olmak kolay değil elbette. Kostümleri, makyajı ve pahalı mücevherleriyle çok konuşulan ve her görüntüsü olay olan Bülent Ersoy, düzgün Türkçesi ve eski Türkçe ile harmanladığı konuşma şekliyle adından hep söz ettiriyor. Özellikle Fevkaladenin Fevkinde dillere pelesenk olmuştur. Ünlü sanatçının batıl inançları da çoktur. 13 rakamı, salı günü, kara kedi gibi. Aşırı hijyen saplantısı vardır. Seyahat etmeyi çok sever. Kaprisli değilim, prensip sahibiyim, mükemmelliyetçiyim diyor röportajlarında. Her şeyin planlı olmasını ister. Sevdiği şeylerin tüm renklerini alır. Hatta aynı çantanın 10 rengi de kendinde bulunmaktadır. En çok aç olunca gergin olur. Özellikle eti çok sever. Anne Necla Poyraz Bülent Ersoy ile ilgili Fikret'le büyük bir aşkla evlendik. Hemen çocuk istedik. Bülent'in dünyaya gelişi çok kolay oldu. Dün gibi hatırlıyorum. Ezan okunuyordu. Ancak oğluma bir gün kızım diyeceğim hiç aklıma gelmezdi. Ünlü müzisyen Bülent Ersoy 30 yılı aşkın sanat yaşamında pek çok ilke imza attı. Sayısız ödül aldı ama en büyük özlemi olan mutlu bir aile ve çocuk özlemi hep yüreğinde bir sızı olarak kaldı. En sondaysa bütün servetini eğitim vakıflarına bırakmaya karar vermiştir. Peki sizler ünlü sanatçı Bülent Ersoy ve sanat hayatı ile ilgili neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda yazmayı sakın unutmayın. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz bu serinin devamının gelmesi için bu videoyu beğenip kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz.